Tünaydın. Bugün canım köy ekmeği istedi. Köy ekmeği isteyince de akşamdan uyumadan önce azıcık tuz, maya, birazcık da şeker atarak bir hamur yoğurdum. Onu dolaba koydum. Hani sabah hazır olsun. Sabah kalkınca zaten açmaya başladım. Bir tane sac ekmeği, Elazığ diliyle sac ekmeği dediğimiz ekmekten yapıyorum. Öbürüne de kızartmasını da seviyorum. Kızartmasını koydum kızarsın. Hem şey telefon hem açmak zor oluyor. Ben açtım, iki tane kızartmak için buraya ayırdım. Diğer bir taneyi de açtım, burada hazır. Zaten geriye de bir tanem kalıyor. Çok fazla hamur yapmadım. Sadece bir iki tane oldu. Yine her zaman olduğu gibi güzelce ne kabardı, şişti. İnşallah kısmetimiz bol olacak. Bir yerlerden kısmet gelecek diye düşünüyorum. Rabbim herkese bolluk, bereket versin inşallah. Yanında da bize. Bizi de kısmetlerden mahrum etmesin inşallah. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum bu arada. Şunu böyle bir daha çevirelim. Kızarsın. Bu arada yağdaki de kabarmaya başladı. Kızarmış mı diye bir bakayım. Tam kızarmamış. Birazcık daha kızarsın. Güzel kabardı. Bunu alalım, bence oldu. Güzel de kızardı. Bakın nasıl kabarmış. Güzel oldu. Rabbime şükürler olsun. Şimdi şunu alalım. Tek elle biraz zor olacak ama aldım. Onu da koydum pişsin. Şunu da çevirelim artık. Akşamdan yapınca kolay oluyor. Hamuru yoğuruyorum. Kapalı bir kapla dolaba koyuyorum. Çok fazla ekşimesin, ekşi kokusu gelmesin diye. Sabahta kalkınca Allah ömür verir, verince kalkıp kızartırsam kızartıyorum. Pişireceksem normal ekmek yapıyorum. Sac ekmeği dediğimiz ekmeği yapıyorum. Siz de denemek isterseniz, yapmak isterseniz çok kolay, çok basit.
Çevirelim şöyle azıcık. Bakayım şu ne alemde. Biraz daha kızarsam. <clears throat> Yine kabarmaya başladı. Bu arada şunu alalım. Tereyağla yağlayıp yemeyi çok seviyorum. Eğer peynirim varsa bazen patila yapıyorum. Güzel oluyor. Böyle çökelik varsa, hangisi varsa onunla patila yapmayı çok seviyorum. Çok severek yediğim tereyağla yağlayıp bizim Elazığ'ın olmazsa olmazı. Şunu da çevirelim.
Benim işim bitmek üzere, kapatayım ben. Yaparsanız, denerseniz hepinize afiyet olsun. Hayırlı cumalar diliyorum tekrar. İzlerseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun şimdiden. Görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum cümlenize.